Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün çok enerjik bir başlangıç yapamadım çünkü biraz üzgünüm. Bugün babamın aldığı elektrikli scooter'da bir kaza yaptı. Bir tane arabaya çarptı ve kolunu fena sürttü, sol tarafını komple. Pansuman yapmak zorunda kaldık. Daha doğrusu babam kaldı. Biz orada büyük babamlarla, yani annemin babasıyla geziyorduk, oyun oynuyorduk, parka gitmiştik. Annem bir söyledi, çok üzüldüm. Durum böyle. Şu an en azından iyi. Kötü bir kırık da olabilirdi. Kırık falan olabilirdi. 30-40 metre yuvarlanmış babam, sürüklenmiş. Ama iyi bir şey yok. Sadece bir koluna bir iltihap kapmış mı diye baktırdı ve pansuman yaptırdı. İyi bir kırık bir şey yok. Daha kötüsü de olabilirdi. İyi ki olmamış. Ama hep de en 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 acı günlerimiz bunun gibi küçük şeylerden olsun. Hepiniz için dahil. Arkadaşlar şimdilik görüşürüz. Yeni bilgilendirmelerim olursa bunları sizinle paylaşacağım. Çoğu videomda söylediğim gibi Ebru Johnson Power Müzik Channel kanalına like atıp abone olmayı ve benim de kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.